Tamam.
Sisteme kayıtlı bir parmak izi bulduk.
Sabıkalı mıymış?
Hem de özel mülke izinsiz girmekten.
Dur söyleme. Paparaziymiş.
Evet, birkaç defa şikayetçi olmuşlar.
E adı yok mu bu adamın?
Olmaz mı? Bilgin, Bilgin Onarır. Adresi de orada yazıyor.
Bilgin Onarır, otuz iki yaşında, magazin muhabiri.
Yaman adamdı. Çok yazık oldu.
Arkadaş mıydınız?
Evet ama öyle bildiğiniz arkadaşlıklardan değil. Şöyle anlatayım ben. Birbirimizle kapışmayı severdik. İş anlamında yani. Kazık attığımız da çok olmuştur. Ama akşam birlikte oturup pes oynardık. Kısacası arkadaşlık hafif kalan bir tabirdi.
Yine de aranızda ciddi bir rekabet vardı anlaşılan.
İşle ilgili. Bir saniye. Onu ben öldürmedim.
Ben öyle bir şey söylemedim ki.
Yine de elinizde bir ipucu var değil mi?
Sizinle ilgili mi?
Katille ilgili.
En son ne zaman gördünüz?
Dün akşam üzeriydi. Canım çok sıkkın. Biraz kafa dağıtalım dedi.
Ne problem vardı?
Galiba Haluk'la tartışmışlardı biraz.
Haluk arkadaşınız mı?
Hayır, Arif'in patronu.
Nereden buldun oğlum şunu ya? Haşır huşur. Sinir ettin beni ya.
Açım, ne yapayım?
Yemek söyleyelim o zaman.
Yok gideceğim. Kafam bozuk diye geldim.
Sorma ya. Bozuk işte.
Haluk'la mı bozuştunuz yine?
Öyle ya.
Hop, önce bir dökül bakalım. Bu sefer ne oldu?
Alt tarafı bir bisküvi vereceksin ha.
Anlamam ben. Ne kadar bilgi o kadar bisküvi.
Nasıl bir adamsın oğlum ya?
Hadi sen oğlum, bak açılışa geç kalacağım.
Başka zaman konuşalım o zaman.
İyi tamam be. Al şunu da öt çabuk. Neyi beğenmedin yine?
Bu sefer başka oğlum. Feci girdik birbirimize.
Ciddi bir durum vardı. Çok ısrar ettim ama başka bir şey söylemedi. Yoksa öyle basit şeyleri kafasına takacak bir adam değildi.
Sizce o ciddi durum ne olabilir?
Bilmem, kovarım falan diye tehdit etmiştir belki.
Niye kovsun ki?
İstediği haberi getirmemiştir. Ne bileyim, birilerini rahatsız etmiştir. Bizim işte olur öyle şeyler.
Dün gece neredeydiniz?
Çalışıyordum.
Nerede?
Galata'da bir bar açılışındaydım. Sabah dörde kadar kamp kurdum. Gelen, giden. Her zamanki gibi işimi yaptım.
Şahidiniz var mı?
Bütün magazin basını oradaydı.
Arif Bey hariç.
Evet.
Magazinsel olarak önemli bir haberdi. Niye gelmedi o?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yoktu. Kendi aramızda da konuştuk. Fakat sanırım siz cevabı bulmuşsunuz.
Ünlüleri konu eden magazin haberciliği yani paparazzi denince muhabir ve fotoğrafçıların çoğunu kişisel olarak tanıyan ve gittiği yerlere haber veren Lady Diana hatırlanır. Paris trafik kazasındaki ölümünden paparazziler sorumlu tutulmuş, olay yerinde bulunan yedisi gözaltına alınmış ancak kazayla ilişkilendirilemeyip serbest bırakılmıştı. Bu olayların ardından Avrupa'nın bir dizi ülkesinde paparazzi yasaları yürürlüğe girdi. Ünlüler paparazilerden, paparaziler mesleği ellerinden almakta olan cep telefonunu sıradan vatandaştan ve sosyal medyadan şikayetçi. Örnek olarak Saddam'ın idamı sırasında bir muhafızın çektiği ve çokça tartışılan video gösteriliyor. Brad Pitt'le Angelina Jolie'nin Namibya'daki tek kare fotoğrafının iki yüz elli bin dolar ettiği günlerin geride kaldığından yakınıyorlar.
Haluk Yayla, kırk dört yaşında, Flash Life dergisinin genel yayın yönetmeni.
Kaç kez uyardım onu. Böyle olacağı belliydi zaten.
Niye, bir şey mi yaptı?
Hakkında sürekli şikayet geliyordu. Geçenlerde de bir aradı. Gecenin bir yarısı insanları neredeyse taciz etmiş.
Aa, hiç bak paparazilere yakışmayacak bir davranış değil mi?
Kimseye yakışmaz ki. Bu işlerin bir haddi vardır. Bu işler magazincilik bir onur meselesidir. Bir adabı vardır, haksız mıyım?
Bunun için mi tartıştınız yani?
Başka neden olabilir ki? Burama kadar geldi zaten. Çıldırtmışsın kadını Arif. Kadın suç duyurusunda bulunacağım deyip duruyor.
Ne yani? Getirdiğim haberden memnun kalmadın mı yoksa?
Konu haber değil.
Bal gibi öyle. İyi haber istiyorsan biraz dişini sıkacaksın artık.
Bak. Bak işini iyi yapıyorsun tamam mı? Ama magazinin de belli kuralları vardır. Bu böyle olmaz.
Duyan da kadının evine zorla girdim sanır. Kapının önünde taksiden indi. Sokakta onun mülkü değil ya.
Özel mahremiyetini ihlal etmişsin.
Sokak diyorum patron.
Neyse de. Bir daha böyle bir şey istemiyorum tamam mı? Kendine çeki düzen ver. Hem de hemen.
Kovacak mısın beni?
Dua et de kadın şikayet etmesin tamam mı? Eğer ederse yapacağım hiçbir şey yok senin için.
Hangi kadın bu?
Kadın?
Şimdi bahsettiniz ya, savcılığa şikayet edecek olan.
Sizce o mu yaptı?
Siz önce bir kim olduğunu söyleyin.
Ha, biz onunla aramızdaki mevzuyu hallettik zaten. Haberi yayınlamadık, kendisi de davasından vazgeçti.
Ha, adı ne bu kadının?
Bakın, beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Evet, ismini söylemezseniz zor durumda kalacaksınız.
Alev Başaran.
Evet, şimdi anlaşıldı niye söylemediğiniz.
Koskoca şarkıcı adam öldürecek değil ya. Hem şikayet etmiş, tatlıya bağlamışlar demedin mi?
Ya tamam, ben gene de gönderdim bizim çocukları. Bakalım bulabilirlerse getirecekler.
Ne demek bulabilirlerse?
Ya canım şimdi bu şarkıcı milleti belli mi olur? Bir tripler bir tripler. Başımıza iş almayalım.
Zorlamadın yani.
Yok canım, evin önünde ekip bekliyor işte.
Tamam, şu işi baştan alalım. Ne var elimizde?
Şimdi maktul Arif İstek paparazzi. Yani aklınıza gelebilecek herkesin adamı öldürmek için bir sebebi olabilir. Öbürü o da paparazzi. Bilgin Onarır. Tam üç kağıtçı herifin teki.
Bana doğruyu söylüyor gibi geldi.
Adam sabıkalı ya.
Tamam da cinayetle bir alaka kurma. Adam mesleği gereği yapıyor bu işi.
Aman ya, yani ben de mesleğimi yaparken azıcık ileri gidiyorum ama duymadığım kalmıyor sizden.
Ya tamam, öyle demek istemedim. Tabii ki yaptıklarını onaylamıyorum. Sonuçta o suç başka, cinayet başka. Hem kim birini öldürmek için gittiği evde bisküvi yer ki? Üstelik paketi çöpe atmış.
Yani bir de kapıda bacada zorlama olmadığına göre kimse içeri Arif almış.
Yani katili tanıyordu.
Büyük ihtimalle.
Bence de.
Hatta yemek yapıyordu o sırada.
Tamam.
Şimdi şöyle düşünelim. Bu Bilgin Arif'in peşinde olduğu habere göz koydu.
Öyle miymiş?
Yani varsayıyorum.
Olabilir, sonuçta bütün paparazziler barın açılışına gitmesine rağmen Arif gitmemiş. Belki de büyük bir haber peşindeydi.
Ya da o haberi çoktan bulmuştu.
Tamam, çıkar baklayı hadi.
Şimdi bu Arif, Alev Başaran hakkında bir habere ulaşıyor. Ama kadın gidip genel yayın yönetmenine şikayet ediyor. Bunlar da haberi yayınlamaktan vazgeçiyorlar. Yani işte Haluk'un dediğine göre. Ben diyorum ki acaba bu Bilgin ben bu hazır haberin üstüne konarım demiş olamaz mı?
Belki eve gittiğinde fotoğraf makinesinden hafıza kartını Arif'e çaktırmadan aldı.
Aynen. Arif de bir şekilde çözdü durumu. Sonra tartışma çıktı.
Ya da Haluk başımız belaya girmesin diye tamamen yok etmek için Arif'in elindeki fotoğrafları aldı.
Yani sonra yine aynı şey oldu. Adamı öldürdü.
Kadın gelmiş olamaz mı?
Olabilir. Mantıklı. Bir de bu emlakçı var.
Evet, o dursun bakalım şimdilik. Şunlarla yoğunlaşalım. Hadi ben gidiyorum.
Nereye?
Ece'ye işimizi kolaylaştırabilir.
Tamam.